Kıymetli öğrencilerim merhaba ve hoş geldiniz. Temel imalat işlemlerinin bu dersinde ısıl işlemler konusunu inceleyeceğiz. Bir önceki dersimizde malzeme konusuna değinmiştik. Ancak araya demir üretimiyle alakalı bir de bilgi sıkıştırmak istiyorum. Demir filizleri cevher hazırlama işlemlerinden geçirildikten sonra yüksek fırınlarda işlenerek ham demir haline getirilmektedirler. Cevher hazırlama işlemleri demir filizlerindeki yabancı maddeleri temizleme ve yüksek fırın için uygun özelliklere ve büyüklüğe getirme işlemlerini kapsamaktadır. Cevherlerin içindeki yabancı maddelere gank denmektedir. Gankları temizleme işlemlerine ise cevher zenginleştirme adı verilir. Burada bir yüksek fırını görüyorsunuz. Çalışır vaziyette. Buradaki konveyörlerle fırına demir cevheri filizleri taşınıyor. Aynı zamanda kömür ve diğer karışımlar da aynen bu şekilde konveyörlerle baca kısmından fırına ilave ediliyor. Birazdan daha net bir fotoğrafımız var. Orada detayları görürüz. Demir filizleri cevher hazırlama işlemlerinden sonra yüksek fırın içerisine atılmaktadır. Tipik bir yüksek fırın dikey durumda 25-30 metre yükseklikte ve 8 ila 10 metre gövde çapındadır. Fırın içerisinde 1 metre kalınlığında refraktör tuğla, yani ısıya dayanıklı tuğla ile örülmüş ve dışı çelik saclarla kaplanmıştır. Fırında yüksek sıcaklıklara kadar ısıtılan cevherden ayrışma işleminden sonra pik adı verilen ham demir elde edilir. Burada fırınımızı daha detaylı olarak görebiliriz. Burada fırındaki sıcaklığı beslemek için sıcak gaz kanallarımızı görüyoruz. Burada atık gaz bacadan çıkış yapıyor. Yine demir cevheri, kok ve kireç taşı gibi malzemeleri taşımak için kullanılan konveyör sistemini görüyoruz. Buradan baca kısmından içeriye ilave ediliyor. Burada yükleme noktamız var. Demir cevheri, kok ve kireç taşı katmanlarını görüyoruz. Burada çelik duvarımız var. Hemen refraktör astar var. Tuğlalarımız. Sıcak gaz borularımız besleme yapıyor fırını üfleçlerle. Sıvı demir, pik demir burada bulunuyor. Bakın alt katmanda. Bunun üstünde istenmeyen cürüf dediğimiz yabancı maddelerden oluşan kısım var ki burada da cürüf alma arabasını görüyorsunuz. Cürüfler buradan boşalıyor. Pik aşağıda kaldığı için o da diğer taraftan yine arabalar vasıtasıyla taşınıyor.
Çeliklere uygulanan ısıl işlemler. Isıl işlem, katı haldeki metal ve alaşımlarına kimyasal bileşimlerine göre belirli özellikler kazandırmak için uygulanan bir veyahut da daha çok sayıda ısıtma, tavlama ve soğutma işlemleridir. Çeliklere uygulanan ısıl işlemlerin amaçları şu şekilde sıralanabilir. Demir karbon denge durumunu değiştirmek, yapısındaki düzensizlik nedeniyle oluşan iç gerginlikleri gidermek, talaş kaldırma işlemini kolaylaştırmak, soğuk ve sıcak biçimlendirmeden dolayı oluşan yapı bozukluklarını yani çarpılmaları ve gerginlikleri gidermek, sertliğini ve dayanımını artırmak, sert olan malzemeyi yumuşak hale getirmek. Burada da ısıl işlemden çıkmış malzemelerimizi görüyoruz. Kimyasal maddelere ve diğer dış etkenlere karşı dayanımı arttırmak, ani darbe ve titreşimlere karşı dayanımı arttırma, elektrik iletimini ve manyetik özellikleri değiştirme, kimyasal bileşimini değiştirme, istenmeyen gazları uzaklaştırma, ısıya ve korozyona karşı dayanımı arttırma, kristal kafes yapısını değiştirme. Yine burada farklı ısıl işlem fırınlarını ve malzemenin fırınlara yüklenişini görüyoruz. Çeliklerin sertleştirilmesi. Sertleştirilmiş çeliklerin mümkün olan en yüksek sertlik derecesine ve aşınma dayanımına sahip olmaları istenir. Bir bakıma sertleştirme çeliklerin daha önceden belirlenmiş sertleştirme sıcaklıklarına kadar tavlanması işlemidir. Ve bunun ardından soğutma ve son olarak da sert yapının istenilen düzeyde sünek hale getirilmesi şeklinde yapılan bir operasyondur. Dolayısıyla sertleştirme işlemi 3 aşamadan meydana gelir. Ki bu aşamalar ısıl işlem, soğutma ve gerginlik giderme yani tavlama işlemidir. Çeliklerin ısıl işlem yapılmasında kullanılan bir grafiğimiz. Buna GSK grafiği deniliyor ve karbon oranına göre ısıl işlem yapılacak malzemenin sıcaklıkları, sıcaklık değeri bu kesişim tablolarından bulunuyor.
Isıtma işlemi grafikte görülen GSK denilen bölgedeki sıcaklıklarda yapılır. Soğutma, çeliklerin sertleştirme işleminde kullanılan soğutma yöntemi sertlik değerini etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Bu yöntemler aşağıda verilmiştir. Birincisi suda sertleştirme. Su çeliği en hızlı soğutan, ucuz ve kolay bulunabilen bir sıvı olduğu için sertleştirme işlemlerinde en sık kullanılan maddedir. Çeşme suyundan oluşan bir su tankı bu iş için yeterli olacaktır. Suyun sıcaklığının normal olarak 20 derece olduğu bilinir. Fakat büyük parçaların soğutulması esnasında su sıcaklığının 10 derece civarında buz kütleleri yardımıyla ya da su dolaşım düzenekleriyle bu ısıya düşürülmesi istenir. Yani 10 dereceye. Austentit denilen GSK eğrisinin üstü sıcaklık bölgesine kadar ısıtılan çelik parça tamamı suyun içine girecek şekilde hemen su tankına sokulur. Suyun serin kısımlarından daha fazla yararlanmak için çelik parça su tankı içerisinde 8 çizdirilerek gezdirilir ve sertleştirme işlemi bu şekilde gerçekleştirilmiş olur. Burada suda sertleştirmede kullanılacak yöntemleri görüyoruz. Öncelikle örneğin matkap gibi bir parçayı suda sertleştirmek istiyorsak öncelikle büyük tarafını suya sokmamız gerekiyor. Büyük kesiti. Temel delik ağzı yukarıda olması gerekiyor. Delikli bir parçamız varsa. Dar olan tarafı da freze çakısı gibi öncelikle önde olmasını sağlamamız gerekiyor. Ve yine suyun içerisinde gördüğünüz gibi 8 çizdirerek parçaların soğutulması işlemini, yani suda sertleştirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Suda sertleştirmede suya daldırma operasyonu sırasında şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Malzemenin uzun ekseni sıvıya dik olarak batırılacak. Malzeme üzerinde kör delik varsa içerisinde hava kabarcığı kalmaması için delik kısmı dışa dönük olarak sıvıya batırılacak. Önce kalın tarafı batırılacak. Geniş yüzeyli parçalar dar taraflarından suya batırılacak. Bazı parçalar 8 çizdirilerek, bazı parçalar ise aşağı yukarı hareket ettirilerek suda soğutulacak. Kesinlikle iş parçasının bir kısmı dışarıda bırakılmayacak. Yağda sertleştirme. Yağda sertleştirme işleminin yapılışı su ile sertleştirme yönteminin aynısıdır. Ancak bu yöntemde alevlenme sıcaklığı çok yüksek olan madeni yağlar kullanılır. Yağın sudan farkı daha yavaş soğutmasıdır ki bu durumda bazı çeliklerin yapısına daha uygun olur.
Örneğin düşük alaşımlı çelikler gibi. Çeliğin yavaş soğutulması iç gerilmelerinin yani çarpılmanın az olmasını sağlamaktadır. Burada bir yağda soğutma tankını görüyoruz. Havada sertleştirme, yüksek alaşımlı çelikler havada yavaş yavaş soğutularak sertleştirilirler. Havada sertleştirilen çelikler merkez çekirdeğine kadar aynı derecede sertleşirler. Bu özelliğinden dolayı bilhassa kesici takımlar havada sertleştirilme işlemine tabi tutulurlar. Yüksek alaşımlı çelikten yapılmış takımları sertleştirme, su alma sıcaklığına kadar tavladıktan sonra genellikle şu yöntemler ile soğutularak sertleştirilirler. Bir, durgun hava, hareket etmeyen açık hava, fanla soğutma, fanla meydana getirilen bir hava akımı ile soğutma, basınçlı hava ile soğutma, yüksek basınç kaynağından temin edilen hava ile soğutma işlemine tabi tutulurlar. Yani üç farklı yöntemimiz var. Durgun hava, fanla soğutma ve basınçlı hava ile soğutma. Gerginlik giderme, tavlama, çeliklerin iç gerginliklerini, sıcak ve soğuk işleme sonrasında oluşan yapı bozukluklarını, sertleştirme işleminden sonra oluşan çarpılmaları sert yapıda olanların kolay işlenebilmesi için yumuşatılması ve benzeri özellikleri sağlayabilmek için belli bir nitelikte uygulanan ısıtma soğutma işlemlerine tavlama diyoruz. Tavlama en iyi tav fırını denilen özel fırınlarda yapılır ki kendisini görelim. Bakın, ısıl işlem fırını ya da tav fırını. Yüzey sertleştirme işlemleri yüzeyde sert ve aşınmaya dayanıklı, iç yapıda ise yumuşak ve tok özellikler istendiği değişken ve darbeli zorlanmalara karşı dayanıklı parçalar elde etmek için uygulanan ısıl işlem yöntemidir. Yüzey sertleştirme işlemleri genellikle karbon oranı çok az olan çeliklere uygulanır. Dişli çarklar, rulmanlı yataklar, miller ve pistonlar gibi birçok bitmiş iş parçası bu işlemlere tabi tutularak yüzeyleri sertleştirilebilirler. Yüzey sertleştirme işlemi yüzeye karbon veyahut da azot gazı verilerek yapılır. Karbon gazı kullanıyorsa işlem sementasyon, azot ise nitrasyon adını alır. Sementasyon 3 farklı şekilde uygulanabilir. Katı, sıvı ve gaz yöntemi.
Bakın burada yöntemleri görüyoruz. Yüzey sertleştirme yöntemlerini. Alevle yüzey sertleştirmenin prensibi. Burada bir su püskürtücümüz var. Soğutma işlemine tabi tutmak için malzemeyi. Burada bir üflecimiz var. Bu alev parça dönüyor kendi ekseni etrafında ve alevimiz, üflecimiz sürekli parçayı ısıtıyor. Ve belirli bir noktadan sonra su püskürtücüsüyle parça soğutuluyor. Burada da indüksiyonla, yani elektrik akımı frekansı ile parça yüzeyinin hızlıca ısıtılması işlemini görüyoruz. Yüzeyin kimyasal yapısını değiştirmeden yapılan işleme yüzey sertleştirme diyoruz. Yüzeyin kimyasal yapısında herhangi bir değişiklik meydana gelmiyor yüzey sertleştirme ile. Ve yüzey sertleştirme işlemleri oldukça zahmetli ve pahalıdır. Bu yöntemlere alternatif olarak hızlı, <clears throat> kolay ve fazla işçilik gerektirmeden bulunmuş bir yöntemdir. Alevle ve endüksiyon akımı ile sertleştirme olmak üzere iki farklı şekilde uygulanır ki gösterdim az önce. Burada da yine bir indüksiyonla dişlinin, zincir dişlinin sertleştirilme işlemini görüyoruz. Sertleştirme yapılan noktaların renkleri daha koyu hale gelir ki testerelerde, atölyede kullandığınız el testeresinde de yine dişlerin olduğu kısım yüzey sertleştirme işlemine tabi tutulmuştur. Yüzeyin kimyasal yapısını değiştirmeden yapılan yüzey sertleştirmesine bakın örnekler görüyoruz. Dişliler yine. Madensel maddelerde biçimlendirme ki bunu da söylemem gerekiyor. Madensel malzemeler talaşlı imalatın yanı sıra kesme, bükme, çekme, dövme gibi yöntemlerle şekillendirilebilirler. Malzemeleri şekillendirmek için üzerine uyguladığınız kuvvet malzemede elastik veyahut da plastik şekil değişikliklerine neden olur. Elastikler geçicidir. Kuvveti ortadan kaldırdığınızda malzeme eski haline döner. Plastikler de kalıcıdır. Biçimlendirme işleminin yapılışını etkileyen önemli faktörlerden biri de malzemenin sıcaklık durumudur. Sıcak ve soğuk olarak ifade edilen iki ayrı sıcaklıktaki biçimlendirme sonunda malzemeler farklı özellikler kazanırlar. Ki bu imalat yöntemleri tablosunu çok çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bir teknik eleman olarak. İmalat yöntemlerini talaşlı imalat ve talaşsız olmak üzere iki kısma ayırıyoruz. Talaşlı imalatta bizim atölyemizde gördüğünüz torna tezgahları, freze tezgahları, matkap tezgahlarıyla delik işleme, taşlama, planyalama ve vargelleme operasyonları seyrediyor. Talaşlı imalatta malzemeden talaş çıkartarak, yani eksilterek yapılan üretimleri kapsıyor. Talaşsız imalatta ise döküm yöntemi, plastik şekil verme yöntemi ve kaynak yöntemi olmak üzere üçe ayrılıyor.
Plastik şekil vermede dövme, haddeleme, ekstrüzyon, tel çekme ve saç şekillendirme olarak kendi arasında ayrılıyor. Kaynakta da ergitmeli birleştirme ve katı hal birleştirme yöntemi olarak ayrılıyor. Madensel maddelerde biçimlendirmeyi burada görüyoruz yöntemleri. Burada serbest şekil saç eğmeyi görüyoruz. Eğme var. Burada çekme var. Burada haddeleme, merdanelerden geçerek kalınlık azaltıyoruz. Ve uzatma, germe var. Burada yine kalıpta bükme, derin çekme ya da sıvama, kalıpta biçim verme, açma, yuvarlak bükme, basma ki sıvama, bastırma, markalama ve derinleştirme, çekme işlemlerini görüyoruz. Bunların hepsi malzemeye şekil verme yöntemleri. Döndürme, burkma ve itme, eksentrikleştirme işlemlerini görüyoruz. Burada da ki bölgemizde pek çok haddehane var. Bu işlemin nasıl yapıldığını görelim. Sürekli döküm ünitemiz var. Bir de kaba biçimlendirme kısımlarımız var. Sürekli döküm ünitesinden sıvı çelik kontrollü bir şekilde aşağı doğru akıtılıyor. Burada kalıbımız var. Kalıptan çıktıktan sonra bir soğutma işlemine ve ön biçimlendirmeye tabi tutuluyor. Bunun neticesinde belli başlı makaralardan geçiyor. Kütükler, ince kütükler ve levhalar oluşuyor. Daha sonra kaba biçimlendirme için yine haddeleme işlemine tabi tutuluyor ki burada malzeme ısıtılıyor. Soğuk şekil vermede ısıtmıyorsunuz. Sıcak şekil vermede ısıtılıyor. Yine kütük, ince kütük ve levha oluşuyor. Burada da sıcak çekme haddesini görüyorsunuz. Bu kaba olarak şekil verilmiş malzemeler fırından geçiyor. Fırından geçtikten sonra belirli merdanelerden, makaralardan geçirilerek istenilen kalınlığa indiriliyor ve böylece levha kalın sac levha halindeki kütüklerden ince sac levhalar oluşturuluyor ki bunlara da kangal ismi veriliyor. Toz metalurjisi var bir de sistemin dışında kalan. Toz metalurjisi üretim yöntemi metal tozlarının üretimi ve üretilen bu tozların istenilen parçaların şekline dönüştürülmesi işlemidir. Bu yöntem toz üretimi, üretilen tozların karıştırılması, tozların preslenmesi, kalıpta presleniyor istediğiniz şekle göre, sinterlenme ve isteğe bağlı işlemler ki bunlar infiltrasyon, yağ edindirme, çapak alma oluyor. Belli başlı aşamalardan oluşuyor. Bu yönteme ait imalat basamakları aşağıdaki şekilde gösterilmiştir.
Bir şeklimiz var. Bakın tozlar ki en zor aşaması bu tozları elde etmek. Bunlar belli oranlarda karıştırılıyorlar istenilen özelliklere göre. Daha sonra bunlar sıkıştırılıyorlar. Sıkıştırıldıktan sonra fırınlarda sinterlenme işlemine tabi tutuluyorlar. Ve burada yine yüzey işleme, tekrar sıkıştırma ve ikinci işlemler dediğimiz işlemlere tabi tutuluyor. Ve bitmiş ürün olarak elde ediliyor. Burada malzemeden 100 gram malzeme giriyorsa 100 gram malzeme çıkıyor. Malzemeden herhangi bir eksiltme işlemi yok. Toz kalıbın içerisine sıkıştırılarak basılıyor ve fırına sürülüyor. Fırına sürüldükten sonra ısıtılıyor ve ikinci işlemler uygulandıktan sonra bitmiş ürün elde ediliyor. Çok pahalı bir yöntemdir. Avantajları yüksek üretim hızlarına sahiptir. Malzeme kaybı yok denecek kadar azdır. Düşük maliyetlidir. Düzgün yüzey, yakın tolerans değerleri elde edilebilir. Karmaşık şekilli parçalar seri olarak imal edilebilir. Yüksek ergime sıcaklığına sahip metaller imal edilebilir. Yüksek yoğunluğa sahip parçalar üretilebilir. Metal matrix kompozit ve metal alaşımları basitçe üretilebilir. Üstün mikro yapısal özelliklere sahip parçalar üretilir. Belirli derecede gözeneklilik ve geçirgenlik özelliği vardır bu malzemelerin. Yine toz meteorisiyle üretilen başka bir malzeme grubu da atölyelerde kullandığımız elmaslar, yani takma uçlar, insertler yine toz meteorisi yöntemiyle üretilmektedir. Bu eğitim filminde sizlerle birlikte ısıl işlemleri ve malzemelerin üretilmesiyle ilgili işlem basamaklarını paylaştım. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek dileğiyle.